Hocam ayak kaydırmayı nasıl yapıyorduk?
Şuradasın. Şurada dibinden şöyle hafiften vuruyorsun. Kay, şey, denge kaybetsin. Ayşegül hazır ol. <laughs>
Hocam eldiven var, yapabilirim.
Yapabilir değil mi?
Evet, yapabilir.
Ama işte biraz ilk önce özgüven getirelim ondan sonra.
Hocam ben o kırmızı çocuk.
Özgüven gelmeden olmaz. Özgüven.
Çocukla dövüşmek istiyorum.
Gel.
Kırmızı çocukla dövüşmek istiyorum.
Kim? O çocuk gibi davranıyor. Ona uyma. O beşe geliyor çocukların içinde. Ben onu buraya aldım. Dedim ki burada essin.
Hocam nereye karşıyız?
Hasan abi dinle. Dursan abi gel.